Herkese iyi geceler. Hiç şüphesiz ki geri döneceğiz. Bunu engellemek için ellerinden geleni yapsalar da bu ancak geriye dönüş süremizi uzatacaktır. O kadar. Ancak hiçbir zaman unutulmamalıdır ki bu kazanım, bu geriye dönüş yumurta piş, ağzıma düş şeklinde de olmayacaktır. Bu bir mücadele, bir hukuk mücadelesi, Adem ve Havva'dan bugüne kadar gelen iyilerle kötülerin mücadelesi. O sebeple oturmayacağız, aman bana ne demeyeceğiz, ben kurtuldum, benden sonrası tufan aymazlığına düşmeyeceğiz ve asla ve kat'a bu iş düzelmez ümitsizliğine kapılmayacağız. Gasp edilen haklarımızı arayacağız. Hukuk önünde arayacağız. Sosyal medyada dillendireceğiz. Gittiğimiz ülkelerin dillerini öğrenip her platformda bize yapılanları anlatacağız. Peygamberimizin bile büyük mücadeleler sonucunda kazandığı hak mücadelesini bugün biz vereceğiz. Unutulmamalıdır ki 2000 yıl önce bu hak mücadelesini veren Hz. Muhammed'di. Bugün biz yapıyoruz. Ne şeref, ne şeref. Vesselam.